Selamünaleyküm tüm Türkiye'ye ve Türkiye dostlarına selamlar. Ben Fahri Fatih Tezcan, 20 seneden beri gazeteci yazarlık yapan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve 9 aylık suskunluğumu bugün bu şekilde bozmak zorunda kalıyorum. Çünkü bugün CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu meydanlarda anne babalar bir daha merak etmesinler. Çocukları istediği gibi tweet atabilecekler. Türkiye'de hiç kimse tweet attığı için, beni eleştirdiği için, kimi eleştirsin cezaevine girmeyecek dediğine bir kez daha tanık oldum ve özür dilerim sizden ama benim sabrım taştı. Şimdi kendisine bir tek soru soruyorum. Sen 15 Temmuz'da korkup kaçtın dedin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Ben Cumhurbaşkanımızın o gece kaçmadığının bizzat tanıklarından bir tanesiyim, yanında oturuyordum. Atatürk Havalimanı'nda üstünde A4 uçak savar yüklü bir FETÖ helikopteri üstümüze geçerken ve Cumhurbaşkanımızı ararken, suikast yapmak isterken hemen yanında oturuyordum. Ben şahidim ki sen yalan söylemiştin ve ben de bunun için sana bir cevap verdim. Dedim, hatta senin ismin de geçmiyordu ey Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi senden rica ediyorum. Zerre kadar utanma duygun varsa şunun cevabını verir misin? Milyonlarca insanın gözünün içine bakarak yalan söylüyorsun. Sana bugün şimdi bu videoda bir tek soru soruyorum. Ben 9 aydan beri içerideyim. Bir gecede kalbim 188, nefesim 188 kere duruyor. 9 yaşında oğlum, 10, 11, 14 yaşında kızlarım, 17, 19 yaşında oğlum. Hepsinden ayrıyım. Eşimin 3 tane çocuğu, toplam 9 çocuğumuzdan ayrıyım ben. Mesleğimi icra etmeyi bırak. Dünyanın en vefalı eşine sahip olmasaydım belki şimdi karşınıza bile olmayacaktım. Çünkü senin gibi bir tipe cevap verdiğim için ayın kurallarına bile aykırı olarak ben cezaevinde yatıyorum. Ve sen hala insanın gözünün içine bakarak yalan konuşuyorsun. Yalan bir taahhütte bulunuyorsun. Çünkü ben buradayım. FETÖ'den soruşturulan avukatın Celal Çelik'in suç duyurusuyla ben burada cezaevinde 9 aydan beri yatıyorum. Meydanlardakiler veya Twitter'dakiler demiyorlar mı ki gazeteci Fatih Tezcan sen içeri attırdıktan sonra nasıl oluyor da bunu söylüyorsun? Ben kızıma içeride kötü muamele yapıldığından dolayı bir evin kapısına zarar verdim ve şikayetçi bile yoktu. Bir kişinin burnu bile kanamadı. Ama baktık ki biz 4/4'ten yatıyorum ben şu anda. Sen beni içeri attırdığından dolayı dosya numarasına kadar yayınlarım. Saniyem sınırlı olduğu için şimdilik sadece bu videoyla bütün Türkiye aynı şeyi sana sorsun. Gazeteci Fatih Tezcan içeride. Saniyem sınırlı, tekrar söylüyorum. Neden yalan konuşuyorsun diye. Eğer helalleşeceksen gel, gözün yiyorsa Maltepe kapalı cezaevindeyim. Ben de helalleş, olmadı 9 yaşında oğlum, 10-11 yaşında kızlarım seni bekliyor, onlarla helalleş. Utanman varsa cevap ver. Alevi Sünni olmak önemli değildir. Doğru insan olmak önemlidir. Herkese saygılar. Ayrıca yarın da 12 soruluk, ben 9 aydan beri bütün kanalları takip ediyorum hemen hemen. 12 soruluk sorularım var sana. Hiçbir medya kanalı bunları sormuyor ve konuşmuyor. Bunların da ben bütün gazeteci kardeşlerimden, bütün Türkiye'deki medyadan da rica ediyorum. Bu soruların da aynı zamanda bunları da ben yarın yazılı olarak bunları tweet atmasını rica edeceğim, atılmasını rica edeceğim. Bunların kesin cevaplanması lazım. Sen şüpheli bir şahıssın Kılıçdaroğlu ve yalan söylerken de yüzün kızarmıyor senin. Tekrar söylüyorum, ben senin hapsettirdiğin, sana hakaret etmediğim halde sana hapsettirdiğin ve hakkında senin ismini duyan yargı mensupları titriyorlar ya, yani çok iyi biliyorsunuz zaten adliyelerin nasıl işlediğini. İlk mesele CHP FETÖ olunca kriptolar hala varlar çünkü ben ondan dolayı cezaevindeyim. Bunun sorusuna var. Ayrıca 12 tane daha soru geliyor. Bunların da cevabını vermeni isteyeceğim senden.
Eğer Türkiye'yi yöneteceksen, şüpheli bir şahıs veya örgütlerle işbirliği içindeysen, ki bu soruların cevabını nasıl vereceksin çok merak ediyorum ben. Türkiye'yi yönetemezsin. Adaylıktan bile çekinmen lazım senin. Çünkü senin yalanlarını belgeleyeceğim ben. Yalan söylediğini belgeleyeceğim ben senin. Ayrıca beni bekle. Herkese saygılar. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm Türkiye'ye saygılar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.